Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere üç tane enteresan ve eğlenceli ürün tanıtacağız. Bugünkü ürünlerimizin sponsoru indirdik nokta com. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Bu ve daha fazla ürünü aşağıda indirdik nokta com sitesinden bulabilirsiniz. Hemen başlayalım ilk ürüne.
İlk ürüne geçelim. İlk ürün arkadaşlar biliyorsunuz meşhur bir oyun vardı. Şişe çevirmece diye.
Evet. Ee, çok oynardım.
Oynar mıydın abi?
Küçükken çok oynardım.
Biz çok, biz acayip oynardık. Genellikle böyle şeyi itiraf ettirmece. Aşkları, onu seviyor mu, bunu seviyor mu falan filan.
Evet. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Adamlar şimdi arkadaşlar bunun şu şekilde modernleştirmişler.
Modernleştirmişler diyebilir miyiz?
Evet, böyle bir şat bardağı koymuşlar. Burada da bir ok haline getirmişler.
İç, drink, iç diyor işte burada.
Aynen. İç. Sana mı geldi bana mı geldi derdi yok bir de yani.
Aslında eski... Evet. Ya bir de eskiden şimdi evde şişe bulmak hani kolay bir şey tabii ama böyle o şişe düzgün bir şey olması gerekiyor filan
Ok direkt gösteriyor hedefi. O gazozun dibinde bir şey biraz kalmış, onu içelim. Ay ne olmuş falan.
filan falan. Bir de böyle ucu kime geldi derdi her zaman olurdu. Burada okla gösteriyor.
Aynen.
Tabii biz iki kişi olduğumuz için çok rahat gösteremeyecek tabii ama bir grup olsak, bir grup arkadaş olsak çok rahat okla gösteriyor.
Evet. Aynen.
O zaman Fırat bir döndürelim mi ya?
Oynayalım.
Bayağıdır oynamadık.
Biz şimdi şey yapalım bununla. Kime gelirse o gelirse o seçecek.
Kimin tarafında gelirse.
Doğruluk mu cesaret mi diyecek.
Yok mu cesaret mi diyecek?
Cesareti kabul etmeyen kişi de buradaki ketçaplı su. Melih'in yine müthiş dehasal fikirleri. <laughs> Ketçaplı suya vuracağız bakalım.
Tamam.
Hadi.
Kim çevir?
Çevirelim mi?
E çevir sen çevir abi.
Bir dakika bak şimdi. O kenara geldiği sürece bir daha çeviriyoruz.
Tamam tamam çevir abi.
Bu tarafa gelirse ben de, o tarafa gelirse sen de.
Sen de. <laughs> Sen, sen de sen de. Sen de.
Melihciğim.
Evet.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk.
Evet.
Hmm. Ne kadar maaş alıyorsun Melih? <laughs>
<laughs> Güzel. Tamam ben o zaman içeyim bunu ben.
Hadi. Ya da içme kanka, söyleme.
<laughs>
<laughs> Benim midem bulandı çok kötü. Tükür tükür. Tükür tükür. Vallahi işte.
Evet gerçekten çok gerçekten acısız ketçap.
Acılı ketçap mı bu?
Gerçekten <laughs> çok güzel bir şekilde böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Siz ceza olarak daha daha yaratıcı şeyler de bulabilirsiniz.
Ah bir şey diyeyim mi? Aynen.
Biz ketçaplı suyu bulduk. Bu şekilde eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.
Çok eğlenceli ya.
Hemen ikinciye geçelim o zaman Fırat.
Geçelim hadi.
Sıra geldi ikinci enteresan ürüne. İkinci ürünümüz sevgili eldiveni. Şimdi sevgili eldiveni ne işe yarıyor? Mesela bazen soğuk kış günlerinde sevgilinle veya eşinle elle tutuşmak istiyorsun. Ya da annenle de olabilir aslında. Niye sevgili diyoruz ama bu sevgili eldiveni satılıyor.
Evet. Evet.
Ee, ama soğuk kış günlerinde ellerin donuyor. Ya da eldivenle, eldivenle tutuşuyorsun.
Buz. El ele tutuşun şu parmaklar gitti.
Ha mesela eldivenle tutuşuyorsun, ne bileyim garip bir şey oluyor, yünler filan falan.
Hiç hiç hoş olmuyor.
Bu, bu olayı çözüyor. Bir gösterelim hemen.
Hemen.
Sanki sevgiliymişçesine.
Ki evli barklı adamız yani arkadaş.
Ben evli değilim ama yine de yani neyse. Hemen gösterelim şöyle.
Vay kapşık bak.
Bak.
Öyle içinde elle tutuşabiliyorsunuz tabii ki çok rahat bir şekilde. Biz tutuşmayacağız şu an. Fırat tutma. Evet. Ama <laughs> bir de bunun tekleri var tabii ki. Teklerini de giyelim. Diğer ellerimiz donmasın diye. Şöyle sen siyah giy, ben de kırmızı giyeyim. Şu şekilde çok rahat bir şekilde hem mutlu mesut yürüyoruz yolda.
Abi niye el ele bir tutuşalım ya? Kardeşimsin ya Melih.
<laughs> Bu şekilde bu şekilde yürüyebilirsiniz.
Birader. Sen benim kardeşimi bulaşmışsın gibi posta koymak <laughs> böyle gidiyormuştu.
Bu şekilde yürüyebilirsiniz ama diyelim ki mesela kız arkadaşınızdan, erkek arkadaşınızdan ayrıldınız.
Ayrıldın. Güle güle.
Ne, ne yapacaksın?
Ulan o kadar da para verdik ettik ne olacak? Kardeşim bunu at. Al kardeşim eldivenini.
Heh, bunu tek de takabilirsiniz. Ben tek tak, sen de tek tak.
Ben de bunu tek takıyorum. Tek takımı kendim aldım, girmesinler havaya. Sağ eller havaya.
<laughs> Sen de Fırat böyle yürüyebilirsin. Yani çok güzel bir şekilde.
Ay, diyelim ayrıldın, zaten gitti ama kafa üşüyor. Kafada bere yok.
Evet.
Sakal üşüyor. Suratta hiçbir şey yok. Peki ne yapıyoruz?
Geldik üçüncü ürüne o zaman.
Geldik üçüncü ürüne. Hemen abicim gösteriyorum ürünümüzü. Şöyle. Heh.
Evet.
Abi bunu şu şekilde kafamıza tak.
Bu normal bir şapka. Yani bu zaten standart bir şapka zaten. Takayım.
Hı, taktın.
Ama sakalımız üşü-, üşümesin diye ne yapacağız?
Ama surat dondu. Şimdi sakal üşüyor. Hemen gösteriyoruz. Hemencik şöyle. Şunu şuradan takayım. Şunu da şöyle de yapabiliriz.
Evet. İstersen cırt cırtı da var. Cırt cırtla da bağlayabilirsin istersen.
Evet.
Şöyle yukarıdan.
Aynen şöyle çırt çırtı taktım.
Tak. Ha. Ha. Evet. Yani. <laughs>
<laughs> Abi ben de abi ben de bir görmek istiyorum ya kendimde.
A- aman ormancı canım ormancı oldu biraz değil mi? Tak tak.
Versene.
Tak abi.
Aman ormancı. <laughs> Ama şey Finlandiyalı, İrlandalı, Hollandalı. What is what chocoros?
Bir de böyle gezerken diyelim bir de manita yaptın. Sevgili yaptın.
Manita da yaptın. Hemen.
Sevgili yaptın kendine. Bu şekilde de.
Nesrin benim baltamı versene.
Bu şekilde çok normal bir görüntü gibi böyle sokakta göz, e, dolaşabilirsin.
Yalnız harbiden sıcak tutuyor ya.
Evet, sıcak tutuyor bayağı.
Çok iyiymiş ya.
O zaman Fırat'cığım buradaki ürünlere O H M T'den puan verelim mi? Verelim.
Çok oha.
Çok O H verelim. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak baloncuktan küre nasıl yaptık adlı sihirbazlık numarasımız, numaramızı görebilirsiniz. Tam şurada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.